Allah razı olsun. Gençlerimize, geleceklerimize örnek olsun. Ne yapsın?
Sen hangisini yaptın? Hemen verelim. Efendim, yarışmanın birincisi buydu. Sen
Geçmişten geleceğe bir örnek yaptın.
Çatalhöyük'e benzer bir şey.
Evet.
Tebrik ediyorum. Bizim bize hediye.
Topaç kimin?
Altın su içmeye.
Rızık var ya şöyle.
Çeviriyor musun? Hangisini yaptın? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? He? Elinle uçuyor. Elle uçurursun bunu.
Bizim çocukluğumuzda oynadığımız oyunları günümüzün çocukları pek bilmiyordu. Onları biz hayal ettiğimiz şekilde torunlarımıza aktardık. Aktardık ve şu traktörü arabasıyla torunum bir ay bir uğraştan sonra motorunu yaptı.
Onunki gelmemiş herhalde başkanım.
Levent sen var mı Vedat sen?
Benim oğlan
Eyvallah. Aferin.
Geçmişteki anılarımızı torunlarımız sayesinde yeniden tazeledik.
Biz bu oyuncakları hiç bilmiyorduk. Hep telefona bakıyoruz. Bunlarla oynamak çok eğlenceli.
Karapınar Halk Eğitim Merkezi olarak Dedemin Oyuncağı yarışması düzenledik. Bu yarışmada amacımız çocukların dedeleriyle ve babalarıyla olan irtibatını sağlamlaştırmak ve unutulmaya yüz tutmuş oyuncaklarımızın tekrar gün yüzüne çıkmasını sağlamaktır. En çok Karapınar'da çocukluğumuzda oynadığımız kilden yapılmış, çamurdan yapılmış oyuncaklar, tahtadan ve telden, yine çıkrıklardan yapılmış oyuncaklar çok güzel bir dönüt olarak bize döndü ve güzel bir yarışma oldu. Çocuklarımızın unutmuş olduğu, eskiden bizlerimiz oynadığı daha doğal malzemelerle yapılan oyuncakları çocuklarımıza hatırlatmış olduk ve çok mutlu oldular.